Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Kargamel vardı. O kötüydü. Ah, şirinlerle nefret ediyorum. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hep birizi yakalayacağım hep birizi. <laughs> Bu bizi yakalayacağım. Elbette bir gün köyünüzü bulacağım çok pişman olacaksınız. Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz ...karganelin çığlıklarını duyabilirsiniz ve iyi bir çocuk olursanız belki şenleri bile görebilirsiniz. Bu şimdiye kadar yaşadığım şirin hayatımda gördüğüm en sıcak yaz. Sanki güneş beynimi tıpkı bu lahanalar gibi pişiriyor. Ah, en azından bundan kötüsü olamaz. Oh ne sıcak bir gün. Neredeyse erimek üzereyim. Oh. Ah evet. Hava uyuyamayacak kadar sıcak. Horu. Hepsinden kötüsü yemek yemeyecek kadar sıcak. <laughs> i̇dare eder. Hmm, i̇dare bu sıcakta nasıl eder. başa çıkacağımı biliyorum. Kendime büyük bir sürahi dolusu şirin çileği suyu hazırlayacağım ve bunu hiç kimseyle paylaşmayacağım. <laughs> ah hayır. Hiç şirin çileği kalmamış. Hiç şirin çileği yoksa hiç şirin çileği suyu da yok demektir. Eğer bu formül işe yararsa küçük yağmur bulutlarını büyütüp köyümüze ve tüm şirinler ormana yağmur yağdırabilirim demektir. Ay. Oo! Oh, oh, oh. Sakin ol dostum. <laughs> sakin ol lütfen. Dur sakin ol. Dur. Şuradaki panzehre ulaşabilirsem kurtulacağım. Ay ay nerede bu nerede? Ay ay. Evet, büyütme formülümün kesinlikle işe yaradığını biliyorum. Şimdi şunu bulutlarda kullanayım. Aha! Sanırım bu büyütme formülüyle en kısa zamanda dev şirin çilekleri yetiştirebilirim. Aa, biraz bundan koyalım, biraz da şundan koyalım, karıştıralım. Aa, güçlü, bu taşları güzel bahçemden temizlemekle bana çok büyük bir iyilik yapmış oldun. Hem de bu sıcak havada. Oh, hehe sen çok güçlüsün. Bu işi ben yapsaydım şimdi yorgunluktan ölürdüm. Hoşça kal. <gülüyor> <gülüyor> biraz sonra bir sürü dev şirin ve sürahiler dolusu meyve suyum olacak. Ay. <laughs> ha, şimdi bu formülden biraz daha yapmam gerek. Ey neler oluyor yav? Ama belki de sıcak yüzünden hayal görmeye başladım. Oh! ay bu bir rüya değil. Ben büyüdüm ya. Şimdi bunu nasıl yapmıştım ben? Bir tutam saman tozu, bir fiske, ağaç kökü. İmdat! Bir... Şirin baba, şirin baba, baba. biri buraya geliyor. Şirin baba benim, aç şu kapıyı. Şirin baba. Ehe mi? Güçlü bu kadar büyük bir gürültü yapmana hiç gerek yoktu. Ay gürültü... Büyük! Büyük! Ay! Bu bir canavar! Ay Bilgin çabuk söyle. Şirin baba nerede? Bana ancak o yardım edebilir. Biraz önce şirin çileği tarlasında biraz dinleniyordum. Birden böyle oldu. Ee, şirin çileği tarlası mı? Evet. Birden üzerime bir şeyin döküldüğünü hissettim ve... Döküldü mü? Şey gibi mi? Pudra gibi mi yani? Evet. Aa! Hemen Şirin babaya bunu anlatmalıyım O beni eski halime döndürmenin bir yolunu biliyordu Hey bekle Bu kadar Şirin bir şey, Şirin babaya söylemeye gerek yok Aa. Yani ben e, Belki sana yardım edebilirim Hem şimdi rüyalarını süsleyen istediğin her şeyi yapabilirsin değil mi <laughs> Evet Ne evet, güçlüyü evet. artık sen dünyadaki en güçlü Şirinsin oh, Evet bu doğru Artık Şirine'nin bahçesindeki Taşları yıldırım hızıyla temizleyebilirim Oh, Aa, merak etme Şirine. Büyük bir Şirin olunca bunların hiç önemi yok. Al, o. Oh, oh. Bilgin bütün bu karışıklık nasıl başladı peki? Ha, şey, gerçekten de büyük bir karışıklık değil mi? Ay. ah. İşte Şirinler nasıl Şirin oldu değil mi? Hey, o benim evim dur. Aa, henüz gücümün gerçek boyutlarını bilemiyorum. Oo. Oh. <laughs> ...Şirin Baba'ya haber Bete. verelim. Şey, ya, Şirin Baba'nın şu anda ilgilenmesi gereken çok önemli bir işi var. bu küçücük sorunumuzla onu rahatsız etmeyelim. Küçücük sorun mu? Ve şimdi her zaman yapmak istediğim bir şey yapmaya gidiyorum Şirinler. Gidip Gargamel'i yakalayacağım. Hayır! Dur gitme! Güçlü! Bunu yapma, güçlü Gargamel çok tehlikeli bir Hiç ya. önemi yok, artık onun dersini vermenin ay, zamanı ay, geldi. Ay. Oh! Ay. Şirinler beni merak etmeyin, ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Bu kadar yeter, ben Şirin Baba'ya haber vermeye gidiyorum. Evet, hadi, hadi gidelim. gidelim. Ben kocaman bir canavar yarattım. Ah, böyle havalardan nefret ederim güneşli, pırıl pırıl bir gün! Böyle havalar o lanet olası şirinlerin en çok eğlendikleri zamanlardır. <laughs> o küçük canavar yaratıklardan bir tanesini ele geçirdiğim zaman... ...mavi suratlarının korkudan griye dönüşmelerini... ...kahkahalarla seyredeceğim. <laughs> ah, defol konuşmalarımı kesmemeyi ne zaman öğreneceksin sen, ha? Asma, bırak beni! Bırak! Ah. Ah, bu da ne? Hayal görüyor olmalıyım. Yolun sonuna geldik Kargamel. Evet Şirin sen büyümüş olabilirsin ama ben hala daha büyüğüm. <laughs> ne fark eder ki? Seni yakalayacağım. <laughs> Demek beni yakalayacaksın ha? Yalvarman hiçbir işe yaramaz. Nefesini boşa harcama. Seni yakalayıp bir esir olarak köyümüze götüreceğim. Ne? Yani beni, beni köyünüze mi götüreceksin? Evet duydun beni şimdi. Marş marş. Oh. Aa, ama lütfen benim canımı yakma güçlü devşirin. Aha, istersen duvardaki torbalardan birini alabilirsin ama lütfen canımı yakma Şirin! He! Ee, ikinizi birden yakaladım. Evet, gerçekten. Azman. Hala anlamadın mı? Bu bizim Şirinler köyüne girmemizi sağlayacak. Hehehehe! Hehehehe! Yapma durgulu zaman. Evet mancınamız hazır Şirin Baba. Pekala becerikli Şimdi sıra sihirli formülümüzü kullanıp... ...küçücük bulutları yağmur yağacak kadar büyütmekte. Şirin Baba! Şirin Baba! O buraya gel Şirin Baba! Şirin'e ne oldu? Güçlü aniden bir deve dönüştü. Dev mi? Evet ormana gargameli yakalamaya gitti. Sanırım biri benim sihirli büyütme formülümü karıştırmış olmalı. Çabuk olun, hemen köye gidelim. Ay, vah Şirin halim benim. Bu korkunç bir şey. Ve hepsi benim hatam yüzünden oldu. Senin hatan mı? Demek senin yüzünden. Bunu tahmin etmeliydim. Şirin Baba, bunu anlayıncaya kadar beklemelisin. Şirinler, sorunlarımız sona erdi. Bakın size ne getirdim. Lay lay lay! Ay! Ay kolay kolay kadar, kadar. Kolay kadar. Bir şey yok şirinler ben getirdim ya... Sana öyle geliyor Ne öyle mi geliyor zor da olmadı Seni öyle bir şirinleyeceğim ki ömrüm boyu Dur bırak beni Seni düzen battır. bırak beni Ben dev şirinim güçlü <laughs> Şimdi sıra diğerlerini yakalamaya geldi Hadi bakalım Kaçın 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 Aa, şirin baba ne yapacağız söyle. Bütün sorunlar bu sihirli formül yüzünden çıktı. Sanırım bizi ancak formül kurtaracak küçük şirinlerim. Evet şimdi size yapacaklarınızı anlatacağım dinleyin. <laughs> <Ay, ay>. Sonunda ay, ay. hepiniz hele getirdiniz. Hem de hepiniz. Evet. <laughs> <laughs> <Ay. gülüyor> <laughs> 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 buradayım. Azman beni yakalayamaz. Ha. Azban seni aptal durumuna düşürüyorlar! Şu küçük yaratıklardan birkaç tanesini yakala çabuk! Asman! Buradayız! <laughs> Hazır şirinler? Azban seni kandırmalarına izin verme! Boş kafalı aptal kedi seni... ...bu sakarlıklarda cezasız kalacağını sanma! Azman, azman, ne yaptığını farkında mısın sen? Ayrıca bütün şirinleri ben yakaladım. Bu yüzden sana bir tek şirin bile vermeyeceğim. Aç kalacaksın. Ha, ne oluyor? Azman, ne oluyor? Bir dakika. Ba, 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 bak Azman'cığım, ee, sana küçük bir şaka yapmıştım ben. Yani şaka, istersen sana şirin vereyim, çok vereyim. Birkaç tane vereyim, ne istersen. <laughs> Hepsini al istersen. Aaaa! Oh. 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 <gülüyor> du. <gülüyor> <gülüyor> Dur yapma yapma öyle demek istemedim güzel kediciğim şaka yapıyordum ben şaka şaka seni severim azmancığım bırak oh. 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 <laughs> beni yapma azman lütfen azman. <gülüyor> <gülüyor> Güçlü bir parça panzer kısa zamanda seni eski şirin haline Teşekkürler Şirin Baba. Bir an için bir dev olmak çok iyiydi. Ama insan o kadar büyük olunca çok yalnız oluyor ha? <gülüyor> <gülüyor> ha! Birkaç saat sonra sihirli karışımın etkisi de geçer ve Azman da eski haline döner. Ama o zamana kadar gargamel bir daha köyümüzü yeni bulamayacak kadar uzaklaşmış olur. Ve şimdi sıra bu dağınıklığı temizlemeye geldi. Bilgin. Evet Şirin Baba buradayım Şirin Baba. Şey, Şirin Baba siz çok akıllı bir şirinsiniz. Bu tanıklığı ve pisliği temizlemem için kullanabileceğim bir sihirli formülünüz vardır mutlaka. Başka bir formül mü? Hayır. Formül yok. Buna nasıl cesaret edersin Bilge? Canım sadece şaka yapıyordum. Ben Şirin Baba. Sanırım Bilge'nin ilk düzeltmesi gereken hareketleri olacak. <laughs> Şirine? He, sanırım bu kez şirinlikte haklısın. <laughs> i̇mdat! İmdat! Gel buraya! İmdat! Ya, ya, yapayım, seni formül seni! Merhabayla başlar sohbet Gün boyu hiç durmaz Söyleyecek çok şey var susmaz Minik